Ve guddu ebsaraküm, gözlerinizi harama bakmaktan sakının. Ve ihfazu furuceküm, iffetlerinizi, ırzlarınızı, namuslarınızı koruyun. Namusunuz konusunda fevkalade, iffetiniz konusunda fevkalade dikkat edin. İffet sadece kadınlara mahsus bir kavram değildir. Kadının iffeti neyse erkeğin iffeti de aynıdır. Kadının namusu neyse erkeğin namusu da aynıdır. Kadın yaptığı zaman iffetsizlik, ahlaksızlık sayılan şeyler erkek yaptığı zaman da iffetsizlik ve ahlaksızlıktır. Ve küffu eydiyeküm, ve gözlerinizi, ellerinizi harama uzatmaktan sakının. Bu altı şeyi yaparsanız cennete gideceğinize dair size söz veririm buyuran Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'dır aziz cemaat-i Müslümin.